Merhaba sevgili öğrenciler. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği Programı hakkında size bilgi vermek istiyorum. Bölümümüz iki bin on üç yılında kuruldu. Yani bu yıl dördüncü mezunlarımızı verdik ve her geçen yıl daha e, artan bir puanla öğrencilerimizi bölümümüze kabul ettik. E, bölümümüz çok yeni bir bölüm olmasına rağmen güçlü bir akademik kadromuz olduğunu söyleyebilirim. E, yeni edebiyat sahasından ben kendim e, görev yapıyorum bölümümüzde. Halk edebiyatı sahasından Ahmet Saçkesen hocamız var, doktor öğretim üyesi. Yine eski edebiyatçı Necmettin Akay hocamız var. E, bir araştırma görevlimiz var ve bir de Türkçe eğitimcisi var, Osman Özdemir hocamız. Bunların yanında ihtiyaç duyduğumuz diğer alanlarda, diğer üniversitelerden destek alıyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden doçent doktor Bayram Baş, neredeyse kurulduğumuzdan beri bize destek veriyor öğrencilerimize. Özellikle Türkçe eğitim alanında çok önemli destekler veriyor. Bunun dışında Medeniyet Üniversitesi'nden doçent doktor Turgay Anar hocamız bize destek veriyor. Ses eğitim ve diksiyon derslerimize T R T'nin emekli spikeri Harun Yöndem neredeyse kurulduğumuzdan beri destek veriyor. Drama derslerimiz için dışarıdan destek alıyoruz. Yani öğrencimizin iyi bir eğitim alabilmesi için akademik olarak her anlamda bütün unsurları göz önünde bulundurarak onlara iyi bir eğitim vermeye çalışıyoruz. Bizim bölüme geldiğinizde hangi dersleri göreceksiniz? Onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Alan eğitimi dersleri, bunun yanında genel kültür dersleri, bunun yanında meslek bilgisi yani öğretmenlik meslek bilgisi dersleri, ee, bunun yanında meslek bilgisi seçmeli dersler ve genel kültür seçmeli dersler de var. Üniversitemizin zaten bir stratejisi var. Hangi fakültede hangi bölümde okursa okusun, bütün öğrencilerimize belli alanlarda bir bilgi birikimini nakletmek, aktarmak istiyoruz. Bu sebeple genel kültür seçmeli derslerinde özellikle ilgi duyduğunuz alanlarda çok iyi yetişeceğinizi tahmin ediyorum. Şimdi e, burada çok uzun konuşmayacağım için size iki önemli husustan daha bahsetmek istiyorum. iki bin on dokuz YÖK e, taban puan uygulamasına göre Türkçe Öğretmenliği bölümümüz Türkiye'de bir numara. Yani en çok, e, en yüksek puan alan öğrencilerin tercih ettiği e, bir numaralı bölüm Türkiye'de. İkinci önemli haberim de size söylemek istediğim şey de e, hemen bu Mayıs ayı, geçtiğimiz Mayıs ayında EPDAT e, Derneği'nden bölümümüz üç yıl boyunca akredite olmuştur. Yani iki bin yirmi üç yılına kadar akredite olmuş bir bölümde okuyacaksınız. Sizleri Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin harika kampüsüne, tarihi atmosferine davet ediyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.